Kadar büsürü kadar yaptım.
Tamam gördün mü lan? Efe. Berke.
Renkleri canlanır.
Boing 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 boing.
Yani gerçekten canlanır.
Recep bak Emir.
He bak bana bakın.
Recep bak Emir.
Renkliler olmaz.
Recep bak Emir. Recep bak Emir kum kazıyor.
Renkler için temizliğin ABC'sinden
He bakın bana. Hiç güzel değil. He bak bana.
Efe Berke.
Boing boing. Emir hadi.
Parfüm, beyaz Türkiye'nin en emici ve en dayanıklı tuvalet kağıdı.
Benim hesabıma girdim.
Çünkü 4 katlı. Siz de cildinize önem veriyorsanız altyapı bir tuvalet kağıdı deneyin.
Hesabıma girmek
Şimdi bunu böyle yapayım.
Kapya Püre Soft'la cildinize hak ettiği
hesabı.
Çünkü daha iyisine layıksın.
Kerem için yemek pişirmek ciddi bir iş. Bu yüzden beni seçin.
Evet.
Tefal'in yeni titanyum tavası.
7 tane oldu.
Benzersiz termosilinen teknoloji pişirmeye
Balta yaptın mı?
Dur getir odunlarını.
hazırlandığında renk değiştirir.
Spike'ı 20 rütbe yap.
Yapayım ben.
Ve çizilme karşıtı kaplamamla hiçbir spatuladan korkmam.
Bak. Bak Spike'ı 20 rütbe yaptım.
Gelsin mükemmel somon keyfi. O da bayıldı. Tefal.
Tamam yaptım abi. Benim Spike'ın rütbesi 20 lira bak.
Hepsini getir bana.
Ne oldu bize? Ne oldu?
At bana.
Başta çocuklar bir nişanlı. Kaybetmeye alıştık da havayla dayak yemek nedir ya? Lütfen maksimum.
Orada bekle, ben hemen yapayım.
Maksimum sular. Oyunda kal.
4-17 Şubat tarihleri arasında çeşit çeşit ürünler.
Balta.
İki tane yaptım.
Hadi bana.
Gel şimdi ben de kıracağım birlikte. Hadi gel.
365.
Arkadaşlar biz odun kıralım geliyoruz. Hadi Efe'cim at.
Numara neydi? Numara.
Size nasıl
At tamam.
Bekle 553.
Ben 3 hesap çaldım. Emir bak ben 3 hesap çaldım.
Ne? 183?
Kimi çaldın?
Sanki sırtımda, sanki herkes karşımda.
63. 63.
Yoruldum bu yaşımda.
Sen kimi çaldın?
Anne, ne
Benim hesabım.
Babamın hesabını, Elif'in hesabını, kendi hesabımı.
olur konuş benimle. En azından rüyamda vesile tutunmama.
3 hesabım var yani 3 hesap. 3 hesap.
Kardeşlerim.
Bak sana gittin ne güzel adam çıkmış, sen geliyorsun.
Sana bir şey söyleyeyim mi? Dünyanın en çok odunu bizdedir.
Sen gidiyorsun tek. Sen gidiyorsun tek. Tek koyuyorsun. Allah'ım yarabbim sen çılgınsın ha. Ben vallahi sen çılgınsın.
Çok iyi gidiyoruz.
Ya
Çok iyi gidiyoruz.
bu şeytan Allah belasını versin.
Kamu çalışanlarına özel ihtiyaç kredisi QNB Finansbank'ta. Siz de ihtiyacınız olduğu zaman ister cep şubemizden, ister qnbfinansbank.com'dan aylık %1,39'dan başlayan faiz oranlarıyla ihtiyaç kredisine başvurun.
Yazmış ücretsiz bedava burada.
Sana gireceğim mi?
Bunları. Evet seni de
Bak.
sana 24 karakterim var senin.
Ne?
Katma vakti. Müzikten oyuna, alışverişten dizi keyfine.
Sana bir şey söyleyeyim. Birbirimizi görebiliyoruz.
Milyonlarca hediye, hepsi kapaklarının altında. Dilediğini seç, evde gönlünce eğlen.
Aldım ben bunu.
Detaylar kazandırıyor.
Bana bir vursana.
Sonuçta hepsi bir yana, hepsi bir yana.
Bekle.
Recep inanmazsan inanma.
Ben vur ben.
Ben 2 saat sonra gidiyorum. Recep inanmazsan inanma. Recep Emir'i ben görebiliyorum. Emir. Recep bak ben Emir'i görebiliyorum. Emir selam. Bir vuruşta adamı öldürdü.
Selam da dur dur.
Uyuyor. Aa, Allah.
Aha Emir. Emir. Emir gördün mü?
Bunu denemelisin.
Aa Aa. Sen orada kal.
Çikolatayı dolu dolu hissediyorum.
Recep.
Emir'i kim öldürdü?
Ya Emir kişi öldü.
Ana altında
Tarihin en büyük ikramiyesi 110 milyon lirayı aştı.
Dur abi sana taş balta yapacağım.
Büyük hayalleriniz için 110 milyon lirayı aşan ikramiyesiyle Loto en yakın bayinizde.
Power'sın. Aa! Bak bir seni mi? Emir bak. Emir ben bunu mesela yaptım. Emir bak.
Gördün mü Emir?
Karamio, yumuşacık, akışkan benzersiz bölünmesini
Tamam balta.
Oy, 405 kilo.
istemediğiniz keyifli bir an yaratın.
60 yaptı.
Yeni çikolata lezzeti.
Kafasına kadar hasar verdi bana biliyor musun?
Karamio, hiçbir şey bölemiyor.
Kafasına kadar hasar verdi.
Yeni Gillette Bellona şıklığıyla başlangıç yapın. Her gün Bellona şıklanıyorsunuz.
Gelsene buraya.
Şimdi Bellona'da %50'ye varan indirimle ek belirli tutardaki alışverişlerde 2000 liraya varan hediye çeki
Ember'ı öldürürsün. Ember'ı öldürürsün.
Hadi gel sana taş balta
üzeri bekliyor.
Hayır, sen öldürmedin bu arada.
yapayım.
Üstelik maksimum karta özel ayrıcalıklarla.
Ben öldürdüm Recep.
Hayır.
Ya vallahi dille Kur'an ki çarpsın. Ben öldürdüm.
Bırakıyorum.
Bak Emir. Ay bir hareket yaptım ama sen orada görmedin.
Hadi toplayalım.
Duygu. Diyor ki Duygu.
Emir yine de Allah kahretsin. Ama tek bana oyun oynuyor ya.
Ben bir tane ağaç buldum bile. Bırak bırak. Efe. Hatta sen odun işlerini yap.
Yeter abi ya.
Dur sana bir tane daha balta vereceğim.
Oğlum kafayı mı yedin?
Ama bunu daha vereceğim. Dur Efe yanlışlıkla. Hop al. Ben de gideyim. Evde işlerimi yapayım.
Öldürürüz. Emir bile olsa biz bu oyunu kazanalım demedik mi?
Ev sabah oldu.
Farklı görünüyor.
Öyle zaten.
Ama benim sayemde kazandı.
Efsanevi yüksek çözünürlüklü fotoğraflar ve sinema kalitesinde
Ya senin sayende de
Bak uzaktan böyle bir tane vurdum adam.
8K video.
3057 canı gitti.
Söylemiştim.
Adam öldü.
O zaman dükkanda.
Eski telefonunuzu getirin. Efsanevi avantajlarla Samsung Galaxy S21 serisine geçin. Şimdi Samsung satış noktaları ve Shop Samsung.com.
Recep yanımıza gelecek mi?
Recep yanımıza gelecek mi?
Toplayacak fırsatları yakalamak için.
Bir fazla.
Görüşürüz.
Olduğunu ispatlayacak bir gün. Birkaç delil. Mahkemeden de korkmuyorum. Polisten de korkmuyorum. Mahkemeden korkmadığını
Recep. Yanımıza gelecek mi?
Mahkemeye
Yaptı.
Ben böyle yaparım.
Vakıf Katılım'ın sunduğu Kuruluş Osman devam ediyor.
Biz bu ağaçları mahvettik. Değil. Bu ağaçları biz mahvettik.
Recep daha
Al.
6, 5, 10. Baba bunu baştan
Ben almışım ki. Almışım ki. Almışım ki.
Ya ben de dur bana niye
İnanmıyorum ki. Ben zaten inanmıyorum ki.
Ya bu adamın en böyle gece bu adamı oyundan çeksin onu öldürüyor ben.
Emi gel odun topladım. Emi gel odun topladım. Emi gel odun topladım.
Balta bir de ne kadar güzel.
Tamam Emir gel.
Hadi evet.
Bak sana ne yazdım?
Efe Berke hadi.
Aa yazamıyorum.
Güzel.
Kanka kulüpten yaz.
Ha, tamam, şimdi toplayayım.
Dur bak o adamı
Topla.
Emir sanırım kahverengi odun yok.
şerefsiz yapacağım.
Tamam beyazını kır.
Şerefsiz gibi.
Ha varmış lan.
Tamam hadi. Ne varsa kır Efe orada. Na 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 na.
Beyaz odun var lazım değil.
Beni başkan yap, beni başkan yap, beni başkan yap, beni başkan yap.
Ben başkan ne yapıyorum?
Ben başkanım.
Recep bak Emir orada. İnanmazsan inanma. Bak Emir orada. Bak Emir'dir ha.
Kuruluş Recep.
Kuruluş Recep. Yaşasın. Merhaba Recep. Hadi git lan.
Ne Recep?
Lan. Başını vurarım lan yemin ederim siyahsız.
Recep elime bak.
Küçük Recep. Huhu yaşasın.
Tavuk olacak ha.
Küçük Recep. Merhaba.
Hadi sen.
Küçük Recep.
Oğlum kırsana.
Hala benim ayağıma bak.
Hadi hadi oyun oynayalım.
Herkese merhaba arkadaşlar.
Bundan daha fenaydı ha.
Şu anlık böyledir böyle kapı. Evet sen bir de daha başkanla dalga geçiyorsun başkan olarak sen daha benim ayağımı görmedin.
Çok yiyeceğim gel ver.
Bak Emir valla.
Yapmasana aptal ya.
Gerizekalı. Gerizekalı.
Adındır ha ha.
Aa.